Kumsaati Hanem'den sevgiler arkadaşlar. Kumsaati Hanem tanıtım videosunda sizlere güzel bir akıllı saat tanıtacağız. Xiaomi'nin Watch S1 Active'ini aldık. 23 Mart 2023 tarihindeyiz. Bu 2500 lira bandında bir saat. Bu saat alınır mı? Kutu açılımını yapacağız. Saatle ilgili yorumlarımızı ve saatin genel özelliklerini sizlere anlatacağız. Daha sonra da videomuzu sonlandıracağız. Hadi başlayalım. Evet, şimdi saatimizi hızlı bir şekilde açıyoruz kutumuzu. Güzel bir korunaklı kutuyla geliyor. Şimdi bunu buradan bir açalım. Evet, açtığımız zaman saat gerçekten gördüğünüz gibi çok güzel. Öncelikle saat çok hafif bir saat. 36 gram ağırlığında. Yani bu saatle kolunuza taktığınız zaman saati çok rahat bir şekilde uyuyabilirsiniz. Bu saat sizi rahatsız etmez. Şimdi siyah kordonunu seçtik. Tabi farklı renkleri de var. Kordon renkleri. İsterseniz bunları da alacağınız yerden tercih edebilirsiniz. Biz siyahı aldık. Şimdi saat çıktı. Arkasından neler çıkıyor bakalım bir. Şarj aleti içerisinden çıkıyor arkadaşlar. Şarj aleti kabloyla bağlı. Gayet güzel düşünülmüş. Çünkü bu şarj aleti buradan çıktığı zaman kaybolabiliyor. Dolayısıyla şarj aletinin kabloyla bağlı olması gayet güzel düşünülmüş. Nasıl kullanırsınız, neler yapmanız gerekiyor, neler yapmamanız gerekiyor gibi kimsenin hiçbir zaman açmayacağı, okumayacağı, aslında belki de israf olan böyle bir kullanım kılavuzunu getirmiş. Evet, bunu da koyduktan sonra saatimize artık başlayabiliriz. Saatimize neler var neler yok. Saatimizi kolumuza taktık. Gördüğünüz gibi çok güzel duruyor saat. Yanlarında delikler var. Bunun sayesinde aslında kolunuza terleme yapmıyor. Saat gerçekten çok hafif bir saat. Evet, ilk açtığımız zaman bize bir dil seçeneği soruyor. Birçok dilde dil seçeneği var. Eğer tabii Çinceniz varsa. Evet, Türkçeyi aldık. Okey dedik. Kutudan çıkardığımız anda eşleşmeye hazır telefonumuzla. Ben saatle ilgili genel bilgi vereyim arkadaşlar. Bu saat Android ile çok güzel çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Ama iPhone'la sıkıntı yaşıyorsunuz bu saati eğer iPhone'la alırsanız. Mesela ne var? Bildirimler geç geliyor iPhone'da ama Android'de böyle bir sıkıntı yok. Telefonunuzun kamerasını bu saatte kumanda edebiliyorsunuz. Ama iPhone telefonunda bu kumanda özelliği çalışmıyor. Saati eşleştirdik, konuştuk. Yani sesi gayet tatmin edici şekilde geliyor. Bakın bunun arayüzü çok fazla arayüzü var. Şimdi ben saatle ilgili genel bir bilgi vereyim. Çok hafif, 36 gram, kordonları hariç zaten bunlar da 3-5 gram bir şeydir. Gerçekten rahatsız etmiyor. Saat çok şık duruyor. Çıkardığımız andan itibaren saatimiz artık eşleşmeye hazırdı. Türkçe arayüzüyle gelmişti. Gördüğünüz bu saatte yok yok arkadaşlar. Aslında bu saat tam bir sporcu saati. Hem arayüzü çok güzel hem görüntü parlaklığı saatin çok güzel.
117'den fazla spor modu var arkadaşlar bu saatte. Ve bunun 17 tanesi de profesyonel. Peki pili ne kadar gidiyor? Pili 12 gün gidiyor. Bakın bu muazzam bir zaman. Pili sıfırdan %100 şarja 2,5 saatte şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda pil tasarruf modunu açtığınızda da 24 güne kadar bu pil ömrü gidiyor. Saati 24 gün piliyle beraber, yani ne zaman şarj ettiğinizi kısacası unutuyorsunuz. Metre sayesinde hava akışını sizlere söyleyebiliyor. Yani bu saatte kalori, kaç adım attığınız, kalp atış hızı, stres, uyku takibi, işte kadın sağlığı takibi, birçok özellik var. Yani saatte yok yok saat uzayıp gidiyor. Eksilerini de biraz sonra size söyleyeceğim. Bu saat hem sporcu saati hem de sağlıkla ilgili sizleri takip ediyor. Yani tam bir sağlık asistanınız ve spor asistanınız. Bisiklete bineceğiniz zaman bisiklet modunu alıyorsunuz ve sizlere kaç kalori harcadığınızı, mesafenizi nereden nereye kadar gittiğinizi, bütün hepsini gösteriyor. Aynı zamanda dediğim gibi bu saat sağlık takibi yapıyor. Yani nasıl? Diyelim ki sabah saat 8'den akşam 5'e kadar kalp sağlığı ritmini ölçmek istiyorsunuz. İşte sabah 8'den akşam 5'e kadar ya da akşam 10'dan sabah 8'e kadar ölç ya da 24 saat boyunca ölç diyorsunuz. Bu arkadaş sizin için kalp ritminizi ölçüyor. Aynı zamanda yine şu saatler arasında uyku takibi yap diyorsunuz. Bu arkadaş size uyku takibi de yapıyor arkadaşlar. Şimdi NFC özelliği de var bu saatte. Yani saatinizi NFC ile özelliği yaptığınız zaman temassız ödeme yapabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Eğer Mastercard'la çalışıyor, Mastercard Türkiye'de geçerli olduğu andan itibaren bu arkadaşla bu işlemi yapabiliyorsunuz çok rahat. Yuvarlak bir ekranı var. 1.43 inç, 466'ya 466 piksel AMOLED bir ekran. Gerçekten AMOLED olması da yani bu saatte çok güzel olmuş. Dışarıda ya spor yaparken, işte içeride hiç fark etmez. Çok güneşli havalarda saat o kadar güzel bir parlaklık veriyor ki hiçbir şekilde saatten herhangi bir şekilde verimsiz bir durum almıyorsunuz. Burada zaten hem telefonunuzla eşleştiği hem de saatinizin üzerinde işlemler olduğu için telefonunuzda bu saati çok rahat kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar 200'den fazla da burada özelleştirilebilir kadran var. Bu kadranlara bakın, zaten kadran çok güzel. Yani saate çok alışamadım.
Şu anda mesela bu kadranı göstereyim. Gerçekten güzel bir kadran. Bakın bu ve bunu 200'den fazla ve hareketli şekilde de arayüz yapabiliyorsunuz. Siz kendinize özel arayüz yapabiliyorsunuz. Su geçiriyor mu? Hayır, su geçirmiyor. Yani 5 atmosfere kadar, yani 50 metreye kadar su geçirmiyor. Yani bu saat aslında tam bir yüzücü saati. Bu saate kulaklık bağlanabiliyor. Bu sayede de müziklerinizi istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Saatin altındaki düğmeye 3 kez üst üste bastığınız zaman acil durum araması yapıyor. Yani mesela siz buraya birisini acil arasın diye yazıyorsunuz. Anneniz olur, eşiniz, dostunuz, kimse yapıyorsunuz. Diyelim ki başınıza bir şey geldi, Allah korusun. Alta 3 defa üst üste bastığınız zaman otomatik olarak o kişiyi arıyor. Ki bence bu çok da güzel bir özellik. Ben saati toparlayayım genel anlamda. Şimdi saatin neyi güzel, neyi güzel değil. Şimdi bu saat tam bir sporcu saati. Kolunuzda çok güzel duruyor. 117'den fazla spor modu var. Bunun 17'si profesyonel. Yüzerken çok rahat kullanabilirsiniz. Bisiklet kullanırken, fitness yaparken çok rahat kullanabilirsiniz. Kalp ritminizi, kandaki oksijen oranını, kalori harcamasını, adım sayar, bir sürü şey var. İstediğiniz her şey bu saatte var. Ne yok? Saat EKG çekmiyor. Zaten bu saati arkadaşlar 2500 liraya aldık. 2500 liralık bir saat EKG çekmez. Yani onu beklemeyin. Aynı zamanda tansiyon da ölçmüyor. Tansiyon ölçmüyor, EKG çekmiyor ama diğer anlamda sağlıkla alakalı olarak birçok şeyde bu saat sizi tatmin edebilir. 2500 lira bence böyle bir saat için gerçekten değer bir fiyat. 2500 lira da şu an için iyi.
Ben ilandaki S2000 için aramıştım ama
He, buyurun.
son fiyatınız nedir acaba öğrenebilir miyim?
Abi 2 milyon lira diyoruz ona.
2 milyon. Peki arabada değişen boya veya kaza var mı acaba?
Yok yok, hiçbir şey yok. Orijinal. Tabii modeline göre biraz deformasyon var içerisinde.
Evet.
Ama güzel yaptık arabayı. Gayet güzel gördün zaten.
Ya o da illaki olacaktır tabii, evet. Uygun bir vakitte o zaman ben gelip arabayı görmek istiyorum. Uygunsa size de.
Tamam tamam oldu, bekliyorum. Gün içerisinde bekle.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Tabii haber ederseniz gelirim.
Tamam, sağ olun, iyi günler. Tamam, ben sizi arayacağım. Sağ olun, kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler. Kısaca özetlemek gerekirse hem saatin konuşması tatmin edici, arayüzü olsun, hareketli arayüzü olsun, saatin hafifliği olsun, spor modları olsun, sağlık takibi olsun. Çok güzel. Xiaomi'nin Watch S1 Active'i gerçekten güzel bir saat.
Almak isteyene tavsiye eder miyim? Evet, tavsiye ederim. Bu saati almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Saat gerçekten güzel. 200'den fazla kadran var. Bu ne demek? Yani 200'den fazla saat demek. Kordonu değişebiliyor. Kordonu farklı kordonlardan alabiliyorsunuz. Arkadaşlar sizlere Kumsaati Hanem tanıtım videosunda Xiaomi'nin Watch S1 Active saatini tanıtmaya çalıştık. Bu saat gerçekten çok hoşumuza gitti. Almak isteyen arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Gerek pil ömrü, gerek saatin duruşu, gerek hafifliği, gerek sağlık takibi ve spor takibi açısından gerçekten çok güzel bir saat. Çok tatmin edici bir saat. Konuşabiliyorsunuz. Kulaklığı bağlayabiliyorsunuz. Müzikleri değiştirerek spor yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi 117 tane spor modu var. Özetle bu saat güzel bir saat. Almak isteyen arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Dilimiz döndüğünce bu saati ilk deneyim olarak kutu açılımında da sizlere anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Kumsaati Hanem'de kalın. Yeni tanıtım videolarında görüşmek üzere.